Oyuncu Kurt. Uzun bir aradan sonra tekrar Minecraft videosu çekiyorum. Ve bugün arkadaşlar her YouTuber çekiyor ki Minecraft vs bilmem ne kişisi, Minecraft vs Minecraft vs. Ben de arkadaşlar artık Minecraft vs'si başlatıyorum. Ama bu vs'lerde bazen normal ve normal PvP yapacağız. Bazen arkadaşlarla oynayacağız. Bazen survival kasacağız. Bazen yapı hileleri test edeceğiz. Evet arkadaşlar, bugün roket yapacağız. Direkt uçan roket. Durun. Ben size şimdi kendi uçak firmamı göstereyim hemen şuradan. Kendi uçak firmamı göstereyim. Evet arkadaşlar, benim uçak firmam Yusuf Uçuş. Evet arkadaşlar. Kendi uçak firmamı kurdum. Evet arkadaşlar. Ay uçak diyorum ya. Roket. Burada iki tane köpeğim var. Evet arkadaşlar. Burada bazen bunları ateşleyeceğimiz zaman arkadaşlar haber vereceğim. Minecraft'ta oturum açıp gelirsiniz. Şurada bir kamp alanımız var. Evet arkadaşlar. Şimdi bu roketlerin yanına bir roket daha yapacağım. Durun, şurada benim PvP. PvP ne alaka ya? Burada benim koltuklarım var arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şu dörtlü lazım bize. Ay beşli mi? Balçık bloğu lazım. Ondan sonra şey lazım. Bir de ne lazım diye tamamen unuttum ha. Elmas bloğu. Sonra gözlemci falan lazım arkadaşlar. Gözlemci lazım. Ay, yapışkanlı piston. Gözlemci. Bir de kamp ateşi lazım sanırım. Evet, kamp ateşi lazım. Şuradan aratalım. Hadi. Heh. Kamp. Aa, kam oldu. Kamp ateşi. Evet arkadaşlar, bunun üçü bize yetecek. Evet arkadaşlar, buradaki roketler gibi. Bir de ondan sonra yapıp da uçmuyor demeyin arkadaşlar. Ben şimdi yapıp uçuracağım. Şöyle arkadaşlar. Hepsinin arasında böyle ben şöyle yapıyorum arkadaşlar. Böyle çapraz olarak koyuyorsunuz. Şu tarafa koyacağım ben. Yanlış koydum ikisini de. Şu araya kırıyorsunuz arkadaşlar. Hepsinin arasında bir blok boşluk olacak. Ondan sonra bunun arasında da öyle. Bunun arasında da öyle. Evet. Evet arkadaşlar. Ondan sonra bir sanki bina gibi şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu, bu, bu. Bir blok böyle, bir blok böyle, bir blok da böyle. Bir blok böyle, bir blok böyle, bir blok da böyle. Yani ben hemen hava durumunu açık yapayım.
Ah. Evet. Evet şöyle ondan sonra arkadaşlar şu ikinci alttan ikinci bloğa gözlemci koyuyoruz arkadaşlar. Bakın yukarı bakacak. Aynı böyle olacak. Ondan sonra yukarı bir yapışkanlı piston ve iki tane balçık bloğu. Tak tak. Zaten şu an bir rokete çok benzemese de şunlar gibi olmaya başladı. Evet arkadaşlar, ondan sonra gözlemci her zaman alta bakacak arkadaşlar. Bakın şöyle iki tane koyalım arkadaşlar. Bakın şu ok nereye baktığını gösteriyor. Bakın burada ikisi de alta bakıyor. Alta bakması lazım arkadaşlar. Çünkü böyle arkadaşlar buradan alıyor. Bakın bu zaten. Ne bakıyorsun kardeşim? Böyle arkadaşlar bu gözler hareketi algılıyor. Alta şey veriyor, sinyal veriyor ve sinyal de çalışıyor. Mesela yapışkanlı piston. Bakın arkadaşlar buraya yapışkanlı piston koyuyoruz. Ondan sonra gözlemci, yapışkanlı piston. Ondan sonra gözlemci, yapışkanlı piston. Evet arkadaşlar böyle zaten. Ondan sonra üstüne bir tane elmas bloğu koyuyoruz arkadaşlar. Ve roketimiz hazır. Ve hemen bunu uçuralım. Başka bir blok da olabilir arkadaşlar. Da kamp ateşi yapışmadığı için ben onu tercih ettim. Bakın arkadaşlar uçuyor. Bu sonsuza kadar gidiyor. Eğer gerçekçi sürümde değilsiniz. Hani böyle manzara şey falan oluyor ya arkadaşlar. Bu sonsuza kadar gidiyor. Ama eğer böyle gerçekçi sürümdeyseniz arkadaşlar şey oluyor. Kamp ateşinin dumanının gittiği yere kadar oluyor. Kardeşim iniyor musun çıkıyor musun ben anlamadım şu an. Bakın arkadaşlar uçuyor. Gitmeye buradan. Bu arkadaşlar blok koyma sınırına kadar gidiyor bu. Burada zıplayacağım. Bakın arkadaşlar böyle uçan bir trambolin bu. Durun ne kadar iyi şey yapabiliyorum. Şimdi adını unuttum. Su kovası. Şey yapacağım. Allah. Ha. Aa ben tekrar koydum. Otur sen otur. Evet arkadaşlar. Roketimiz gidiyor. Kayboldu. Harbi kayboldu. Ha kaybolmadı. Buldum seni. Arkadaşlar roketimiz bizi terk etti ve gidiyor. Ben de uzaya giden ikinci Türk olacağım. İkinci Türk.
Hadi götür beni. Neyse zaten Minecraft'ın uzayı yok. Arkadaşlar zaten birazdan bu blok koyma sırrına gelir durur. Zaten bu birazdan blok koyma sırrına geleceği için duracak arkadaşlar. Ben de atlayayım şöyle. Evet arkadaşlar bakın benim yaptığım uçtu. Aa. Evet arkadaşlar benim yaptığım uçtu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar böyle yapı hileleri falan da test edeceğiz arkadaşlar. Böyle ne bileyim süper kahraman zırhları biliyorsunuz şablonlarla falan artık şey yapılıyor arkadaşlar. Şablonlarda deri zırhı boyayıp nasıl Deadpool zırhı, Iron Man zırhı falan yapabiliyorsunuz arkadaşlar, biliyorsunuz. Bunların yapılışını göstereceğim. Ondan sonra böyle güzel güzel survival evleri göstereceğim. Mesela ben şurada survival evi değil ama kamp alanı yaptım arkadaşlar. Creeper, zombi, Steve ve iskelet böyle birbirlerine bir şey anlatıyorlar. Öyle arkadaşlar güzel güzel çadırlar, yani Türk bayrakları yapacağız. Ülke bayrakları yapacağız. Yani Türkiye'de bir ülke. Şimdi bana ondan sonra yorumlarda sen Türk değil misin falan yazmayın. Bakın arkadaşlar böyle güzel. Evet arkadaşlar Minecraft VS'lerde bu alanda sizlerle beraber çok şey yapacağız. Evet arkadaşlar böyle ev falan yapacağız. Bakın mesela ben şurada çok güzel bir tabela hazırladım. Bakın. Yusuf, şurada büyük bir S var. Yusuf uçuş diye. Şu sarı şey Ç'nin noktası da. Yusuf Uçuş. Yok. Yusuf Uç Uçuş olmuş arkadaşlar burası. Şurada da tabii Ş var. Ş. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Minecraft VS'si videoları için bu videoya güzel bir like bekliyorum arkadaşlar. Ve şunun yanında sonlandırayım. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Minecraft VS'si için bu video bir 5 like falan istiyorum arkadaşlar. Şurada yanında zombi bir şeyler anlatıyoruz. Zaten ölümsüzlük totemi çalmış. Steve. Evet arkadaşlar. Bunlar da sizden kanala abone olmanızı istiyor değil mi? Değil mi? İstiyorsunuz değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Kanala abone olup like atıp kalın. Görüşürüz. Bay bay.